Evet gençler, şimdi söz gruplarına geldik. Bakalım söz gruplarında birinci konumuz neymiş? Yansıma. Yansıma doğadaki seslerin taklit edilmesiyle türetilen sözcüklerdir. Unutmayalım. Yansıma demek ses çıktı ve doğadan geri dönmesi lazım. Yani ne olması lazım değerli öğrencim? Ses olması lazım. O zaman güneş parlıyor dediğimde yansıma olur mu? Olmaz. Çünkü par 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 diye bir ses gelmiyor. Değil mi? Ya da güneş ışıldıyor dediğimde ış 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 diye bir ses gelmiyor. Unutmayalım, ses olması gerekiyor. Örneğe bakalım. Merdivenin altındaki çıtırtı bir kediye aitmiş. Bakın çıtırtı çıt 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 ses geldiği için yansıma doğrudur. Yansıma sözcükler mecaz anlamına geldiklerinde yansıma özelliklerini kaybederler. Niye? Çünkü gerçek anlamını kaybediyorlar. Sıkıntıdan patlamak üzereydi. Şöyle mi? Gerçek anlamını düşünelim. Sıkıldı, sıkıldı, sıkıldı patlayacak. Güm diye patladı. Gerçek anlamda böyle olması lazım değil mi? Patlama olması lazım. Ama burada mecazlaştı. Mecazlaştığı için burada yansıma yoktur diyoruz. Uyarı kısmına bakalım. Doğadan taklit yoluyla alınmayan sesler yansıma değildir. Örneğin aslanın kükremesi. Aslan kük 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 diye bir ses çıkartmıyor değil mi? Bundan dolayı yansıma değildir. Kuşların ötmesi. Kuşlar öt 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 diye bir ses çıkartmıyor. Bundan dolayı da bunlar yansıma değildir. En güzel örnekleri burada vermiş bulunduk. Evet, şimdi ikilemelerdeyiz. İkilemeler ayrı yazılan sözcüklerdir. Unutmayalım. Bir de ikilemelerin arasına noktalama işareti getirilmez. Ayrı yazılır ama kalıplaşmış olarak bitişik yazılan ikilemeler de vardır. Onları daha sonra değiniriz. Evet, aynı sözcüğün tekrar edilmesiyle olanlar var. Mesela fazla fazla aynen tekrar ediyor. Eş anlamlı sözcükler akıllı uslu, birbirlerine aynı anlama sahip. Yakın anlamlı olanlar sağ salim. Zıt anlamlı olanlar bakın er geç. Bir anlamlı bir anlamsız olanlar eğri büğrü. İkisi de anlamsız olanlar ıvır zıvır. Yani ikisi de anlamlı şunu yapacağız. Bir tanesi kapatacağız. Ivır anlamlı mı? Zıvırın anlamı zıvır anlamlı mı? Hayır. O zaman ikisi de anlamsız diyoruz. Yansıma sözcükler bakın patır kütür pat diye ses geliyor. O zaman bu da yansımadır. Evet, üçüncü olarak ise değerli öğrencilerim kalıplaşmamış söz grupları. Evet, deyimler haricinde ve genellikle mecaz anlamda kullanılan bu söz grupları bir kavramı veya bir durumu karşılar. Hemen örneğimize bakalım. İnsan kendini olduğu gibi kabul etmediğinde aynalara küsmüş bir hayat yaşıyor dediğimde, bakın aynalara küsmek. Neymiş bu cümlede? Kişinin kendi fiziksel özelliklerini beğenmemesi, kendinden kaçması anlamında kullanılıyor. Burada da farklı bir anlamda kullanılmış. Evet gençler, şimdi etkinlik bire başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerin altını çiz ve ikilemelerin hangi yolla oluştuğunu yaz denilmiş. Birinci örneğimizle başlayalım. Sokağın başında eski püskü bir ev vardı. Eski anlamlı, o zaman biri anlamlı, püskü anlamsız, biri anlamsız olarak kurulmuştur. Günlerce kapı kapı dediğimde aynen tekrarlı olanlar, değil mi? Aynı tekrar etmiş. Sınıfta bazı öğrenciler fısıl fısıl konuşuyor. Yansıma sözcük diyoruz buna. Dörde bakalım.
E, dokunmayın bazı şeylere düşe kalka. Bakın düşmek ve kalkmak nedir? Zıt anlamlı olanlar. Beşe bakalım. Tatil boyunca ışıl ışıl dediğimde aynen tekrarlı olanlar değil mi? Altıya bakalım. Elindeki eciş bücüş dediğimde eciş tek başına kullanamıyorum. Bücüş tek başına kullanamıyorum. O zaman bu da ikisi de anlamsız olanlar diyoruz. Evet, yedi ile devam ediyoruz. Bu acılı günümüzde eş dost bizleri yalnız bırakmadı dediğimde eş dost yakın anlamlı sözcüklerden oluşan ikileme. sekize bakalım. Borç verdiğimiz arkadaştan bir süre ses seda yok dediğimde aynı anlama gelen, değil mi? Aynı yazamadık. Aynı anlama gelen sözcüklerden oluşuyor. Bahçede irili ufaklı dediğimde iri ve ufak zıt anlamlı. O zaman kapıdan süklüm püklüm dediğimde ikisi de anlamsız diyoruz ve bu etkinliğimizi de başarıyla bitiriyoruz. Evet gençler, ikinci etkinliğimize başlıyoruz. Aşağıda altı çizili söz öbeklerinde anlatılmak istenenleri boşluğa yazın demişiz. Hadi bakalım. Bir yazarın kalemi paten altındaki bıçak gibidir. Şimdi bunu ilk önce gerçek anlamı düşüneceğiz. Sonra mecaz anlamı yuvarlayacağız. Hemen yapalım. İlk önce gerçek anlamı düşünüyoruz. Buradan voleyi bir vuruyoruz. Mecaz anlamlı ve en son mecaz anlamını işaretliyoruz. Tamam mı? Böyle yapıyoruz. Gerçek ve mecaz. Şimdi bakalım paten altındaki bıçaklar. Paten, buz pateni düşünelim. Paten var, altında bıçak var. Evet, o buzda gittiği zaman bir iz bırakır ve kalıcı bir etki bırakır, değil mi? Orada çizikler görürsünüz zaten. O zaman kalıcı bir etki bırakıyor ve iz bırakıyor. Doğru mu? Yani oradan geçtiğin belli oluyor demek istiyor. Şimdi burada yazar, devam edelim. Yazar her cümleyle birlikte zemine yeni bir iz bırakır. Bakın, yeni bir iz bırakır. Yani özgün, orijinal. Kimileri yüzeyi sadece hafifçe çizerken kimileri derin oyuklar açar ve bunlar uzun süre silinmez. Aynı pistteki kayan iki patenci de birbirinin izini, birbirinin izini birebir takip edemez. Her dönüş, her hamle onları farklı bir rota çizmeye zorlar. O zaman buradaki paten altındaki bıçak gibi dediğimiz şey ne olur? Kalıcı izler bırakan özgün düşünceler olur mu? Evet, bunu yazabiliriz. Kalıcı izler bırakan özgün düşünceler yazabiliriz. B'ye bakalım hemen. Sarf edilen sözler kağıt kesiği etkisi yaratmamalıdır. İlk önce bunu hemen gerçek anlamı düşünüyoruz. Buradan mecaz anlamı yuvarlıyoruz ve mecaz anlamı işaretliyoruz. Kağıt kesiğini bir düşünelim. Gerçekten şöyle kağıt kestiği zaman, uzaktan bakıldığı zaman, birisi gördüğü zaman ne der? Basit, sıradan, e, önemsiz görünen bir şeydir, değil mi? Ama kim anlar bunun acısını? Onun da eline eğer kağıt kesmişse o anlar, değil mi? O zaman burada yani önemlidir. Burada bize ipucu verecek sözcükler vardır. Bazen sözlerimiz farkında olmadan e, karşıdakini acıtır. Bazen de bunu bilinçli yaparız. Başta küçük ve önemsiz gibi görünse de bakın buraya göndermeler yapıyor. Önemsiz gibi görünen Bir dokunuş zamanla derin, acı bir iz, acı veren bir iz bırakır. O zaman önemsiz görünen şeyler bazen çok derin, acı, kalıcı hasarlar bırakabilir diyoruz. Buraya da onu yazabilirsiniz. Söylediğim şeyi yazabilirsiniz. Evet gençler, şimdi test kısmına geçiyoruz ve hızlıca sorumuza bakalım. Bu parçada altı çizili söz öbeğiyle dünya hayatının hangi yönü vurgulanmıştır? Evet, bu soru tarzları çok çıkıyor. Güzel bir testle karşınızdayız. Bakalım ne demiş? İnsan, altı çizili sözcük burada zaten. Buraya odaklanacağız ama önünü ve arkasını okumamız gerekiyor. İnsan gözlerini dünyaya açtığında onu saran renkleri, sesleri ve dokuları gerçek sanır. Oysa yaşadığımız bu hayat bir serap gibi akıp gitmektedir. Bakın gerçek sanır diyor. Hemen burada ne var? Bir gerçek sanır. Yani sanmaman gerekir diyor. Oysa yaşadığımız bu hayat serap gibi akıp gitmektedir. Ne mutluluk ne de hüzün kalıcıdır. Her şey geçici bir dalga misali gelir ve kaybolur. Şimdi buraya kadar okuduğumuzda zaten anlamını çıkartabiliyoruz. Devamını çok da bakmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Altı çizili sözcüğü, sadece altı çizili sözcüğü veya söz grubunu okumuyoruz. Sözcüğün önündeki cümleyi veya arkasındaki cümleyi okuyarak bunu çözebilirsiniz. Bir serap gibi, yani gerçek olmadığını söylemesi lazım. Şimdi insanda kalıcı izler bırakmaması bu değil, değil mi? Yanıltıcı ve aldatıcı olması, evet bu olabilir. Çünkü ne diyor? Gerçek sanır ama sanmaması lazım. Neden? Çünkü bir serap gibi akıp gider. Ne mutluluk ne de hüzün kalıcıdır. Her şey geçicidir diyor. O zaman burada yanıltıcı ve aldatıcı olması B seçeneğini işaretleyebilirsiniz. C'ye bakalım. Sürekli tekrarlayan durumlar içermesi. Hayır, sürekli tekrarlamayla ilgili bir durum yok. Hayalci yaklaşımları reddetmesi. Evet, reddetmekle ilgili bir durum yoktur. Evet gençler, şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Hemen altı çizili söze bakıyoruz. Kendi seslerini kaybetme. Hemen sözcüğün önünü veya arkasını okuyoruz. Bir bakalım ne diyor. Toplum birey üzerinde sürekli baskı kurar. İnsanlar bir arada yaşamanın gereklilikleri nedeniyle çoğu zaman kendi seslerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Dışarıdan gelen baskılar insanı kendi doğrularından ve içsel gücünden uzaklaştırır. Şimdi iki şuna bakalım. Kendi seslerini kaybetmek. Şu taktiğimi deneyelim mi bir? İlk önce gerçek anlamını düşünelim. Oradan voleyi bulup mecaz anlamını işaretleyelim. Şimdi kendi sesini kaybediyor. Kendi sesini kaybetmek gerçek anlamda kullanalım. Kendi sesimi kaybettiğim zaman konuşamam. Doğru mu? Konuşamıyorum. Yani kendi sesimi kaybettiğimde konuşma durumu yok. Şimdi bunun mecaz anlamına yuvarlayalım. Ne yapıyorum? Kendi sesimi kaybediyorum ve başkasının sesiyle kullanmaya başlıyor olabilir miyim? Mecazlaştırdığım zaman. Evet, olabilirim. Yani kendimi ta, kendi düşüncelerimle, kendi sözlerimle, kendi sesimle aktaramıyorum demek istiyorum. Hadi bir bakalım. Kendi düşüncelerini ifade etmekten yoksun olma. Evet, kendi sesimi kullanamadığım zaman kendi düşüncelerimi aktarmış olmuyorum. Ve bunlar neymiş? Baskılar nedeniyle olurmuş, değil mi? O zaman cevabımız direkt Adana çıkıyor. B, C, D'ye bakalım. Toplumsal yaşamın gerekli, gereklerinden uzak davranma. Burada böyle bir şey diyem, denmiyor.
C'ye bakalım. Sorumluluklardan ve görevlerden kaçma. Hayır, sorumlulukla ilgili bir ifade yok. Kendi fikirlerini başkalarına dayatma. Hayır, dayatma diye de bir durum söz konusu değil. Sadece insan kendi sesini kaybediyor. Yok. Sesi yokmuş yani. Bundan dolayı cevabım Adana'dır. Evet gençler, şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Bakalım üçüncü soruda ne istiyor? Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimelerin oluşum şekli yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Oluşum şekillerini yukarıda işlemiştik değil mi? Bakalım nasıl? Gide gele dediğimde gitmek ve gelmek. O zaman zıt anlamı diyebilir miyim? Evet, zıt anlamı diyelim. Bu doğrudur. Olay yerinde apar topar uzaklaşma gayreti içindeydi. Bir anlamsız, diğer anlamı diyor. Topar anlamlı mı? Hayır. Yani ikisi de anlamsız aslında. O zaman cevabım ne olur? B. İkisi de anlamsız olması lazımdı. Bir anlamlı değil. Tek başına kullandığımda anlam çıkmıyor. C D'ye bakalım. Gürül gürül yanan soba. Evet, yansıma gür gür diye ses çıkartır. Bu da doğru. Görevlerini doğru dürüst dediğimde evet, yakın anlamda kullanılmıştır. Bu da doğru oluyor. Cevabım B seçeneğidir. Evet gençler, şimdi dördüncü sorudayız. Hadi bir bakalım. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kaçış rampası diyor. Bir bakalım. Saklanmak insan ruhunun en derin köşelerine yolculuk yapmak gibidir. Bazen insan çevresindeki dünyadan kaçmak ister. Kaçar çünkü gerçeklerin ağırlığı altındadır. Ya da bir şeylerin tam anlamıyla farkına varmak istemez. Kaçıyormuş değil mi insanlar? Gerçeklerin farkında olduğu için. Tamam. Saklanmak bir tür koruma veya sıyrılma arayışıdır. Saklanmış oluyor. Şimdi bu anlamda kaçış rampası gibi olabilir. İşte kaçış rampasını gerçekten düşünelim. Tırlar ne vardır? Ana yolda, otoyolda falan giderken kaçış rampası vardır. Görürsünüz. Tırlar frenleri boşaldığı zaman hemen kaçış rampasına kaçıp kendini durdurmak isterler değil mi? Bu gerçek anlamda. Şimdi mecaz anlamlı ise burada ne oluyor bir bakalım. Gerçekten olaylardan kaçma, uzaklaşma, görmek istemiyor. Zaten şurada ne dedi? Bazen dedi bu gerçeklerin altında ezilirler. O zaman bir ne yaparmış? Saklanma ihtiyacı duyarmış. Hadi bir bakalım o zaman ne olur? Gerçeklere ört pas etme. Şimdi gerçekleri saklama gibi bir durumu yok değil mi burada? Uzakları yakın etme, bu da değil. Bazı şeylerden kurtulmayı sağlayan öge. Evet. O ne yapıyordu? Tır veya kamyon freni boşaldığı zaman bir kaçış rampasına kaçıp orada durdurmak istiyor. Yani bazı şeylerden kurtulmak istiyor. Neden? Kazadan kurtulmak istiyor. O zaman hemen C'yi işaretliyorum burada. Toplumsal sorunlara sırt çevirme durumu. Böyle bir durum yok. Cevabım Ceyhan'dır. Evet gençler, beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yansıma sözcüğe yer verilmiştir? Hemen hızlıca bakalım. Yansıma sözcükte ne arıyordum ben? Ses aramam gerekiyor değil mi? Birinci cümleyi okuyalım. Gün batarken küçük köyde her şey sessizliğe büründü. Burada bir yansıma sözcük yok. Evlerin pencerelerinden çıkan duman gökyüzüne doğru süzüldü. Burada da herhangi bir ses unsuru yok. Üçe bakalım. Bir köpeğin sesi, ses diyor ama burada bir yansıma değil. Geliyordu uzaklardan ama sesinin yarattığı etki birkaç saniye sonra kayboldu. Burada da yoktur. Dörde bakalım.
Ee, Rahim amca çaydanlığın fokurtusuyla, bakın fokurtu, fokur fokur diye ses çıkarttığı için evet fokurtu burada yansımadır. Cevabım Denizli olur. Evet, altıncı soruya devam ediyoruz. Bu cümlede altıncı söz grubunun cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Bir düşüncenin koyu tarafı olmuş insanlar bilirim. Bir düşüncenin koyu tarafı olmuş insanlar bilirim. Onlar dış dünyayı ve farklı fikirleri kucaklayabilme duygusundan uzaktırlar. Bakın burada işte buna bir gönderme yapılmış. Bir düşüncenin koyu tarafı. Yani bir şeye sabit kalmış ve o düşünceyi değiştirmiyor. Buna ben direkt A seçeneğinde olan bağnaz diyebilir miyim? Evet, aynısı olduğu için cevabım Adana olur. Bağnaz bir yaklaşım sergilediğinin ne zaman farkına varacaksın dediğimde evet cevabım Adana olur. Diğerlerinde de buna benzer bir şey yoktur. Bundan dolayı cevabım A seçeneğidir. Evet, şimdi geçiş ve bağlantı ifadelerine geldik. Geçiş ve bağlantı ifadelerini üç başlıkta ele alıyoruz. Birincisi düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Yani bir düşünce var. O düşünceye o bağlantı geldikten sonra tam tersi bir ifadeyle devam etmesi lazım. Olumluyken olumsuza dönmesi gerekiyor. İkincisi ise açıklayıcı ve destekleyici, söylediği şeyi daha da iyi açıklamak veya destekleyici anlamda kullanmak için araya bir geçiş ve bağlantı ifadesi ekliyoruz. Üçüncüsünde ise özetleyen ve sonuç bildiren, evet anlatılanların özünü ve sonuca yansıtan ifadelerin kullanılması için araya bir geçiş ve bağlantı ifadesi geliyor. Bakalım bunlar neymiş? Ne var ki, ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, oysa, oysaki, halbuki, buna rağmen, yine de, öte yandan. Gördüğünüz gibi bu düşünceler, bu geçiş ve bağlantı ifadeleri zaten ne yapıyor? Düşüncenin yönünü değiştiriyor. Evet, bu tip sorular çok fazla çıkıyor, haberiniz olsun. Evet, ikinciye bakalım. Açıklayıcı ve destekleyici olanlar neymiş? Yani, değil mi? Anlattı anlattı. Yani dedi. Özellikle, örneğin, örnek olarak, mesela, başka bir deyişle, üstelik, ayrıca, açıkçası, gerekirse, açıklamak gerekirse, hatta gibi, doğrusu gibi ifadeler geçiş ve bağlantı ifadesi açıklayıcı ve destekleyici ifadelerdir. Özetleyen ifadelere bir bakalım sizinle birlikte. Böylelikle bakın artık sonuca bağlıyor. Kısacası, özetle, son olarak, sonuç, sonucunda, böylece, görüldüğü gibi ifadeleri de bize neyi bildiriyor? Evet, sonuç ve özetleyen ifadeler olduğunu gösteriyor. Şimdi bunların örneklerine bir bakalım. Birkaç gün içinde raporu iletecektim, iletecektim, bitirecektim. Ne var ki şartlar buna izin vermedi. Bakın, bitirecektim, izin vermedi. Ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirmiş oldu. Ne var ki derken. Açıklayıcı ifadeye bakalım. Rüzgar ağaç, rüzgar ağaçların dallarını nazlı nazlı sallarken gökyüzü de bulutlar, bulutlarla süzülen bir huzur içindeydi. Hatta her şey bakın arttırıyor. Görüyorum ve arttırıyorum diyor ya. Görüyor ve arttırıyor. Hatta her şey Sanki zamanın unuttuğu bir anı yaşar gibiydi. Gördüğünüz gibi destekleyici ve hatta zamanda açıklayıcı bir ifade kullanıldı. Şimdi özetleyen ve sonuç bildirene bakalım. Gözleri ufka dalıp gittiğinde ruhu derin bir dinginliğe kavuşurdu. Böylelikle bakın kavuşurdu. Böylelikle zaman tüm ağırlığını yitiren bir rüya gibi akıp giderdi. Burada gördüğünüz gibi artık sonuca bağlıyor ve özetliyor söylenenleri. Evet gençler, şimdi birinci etkinliğimize devam ediyoruz. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerde altı çizili geçiş ve bağlantı ifadeleri cümleye kattığı anlamlara göre işaretleyiniz diyor. Hadi bir bakalım. Gecenin karanlığı her yeri sarmıştı. Yine de sarmıştı. Evet. Yine de ufukta bir yıldız parlamaya devam ediyordu. Düşüncenin yönünü değiştirdi değil mi bu yine de? Yukarıda zaten örnek olarak verdiğimiz ifadeler arasında vardı bu. İkinciye bakalım. Yıllar onu değiştirmişti. Ne var ki? Bakın değiştirmişti. Ne var ki gözlerindeki eski masumiyet, masumiyet hala kaybolmamıştı. Burada da düşüncenin yönünü değiştirdi bu ifadeyle. Anıları silmek istiyordu. Çünkü geçmişin yükü omuzlarına ağır geliyor dediğimde burada ne var? Çünkü açıklayıcı ve destekleyici bir ifade söz konusu değil mi? Devam ediyor yani. Çünkü deyip açıklıyor. Dört, bir sonrakine bakalım. Zaman her şeyi değiştirdi. Kısaca artık hiçbir şey eskisi gibi değildi bakın. Özetleme söz konusu değil mi? Kısaca dediği için. O zaman hemen buraya özetleyen ve sonuç bildiren ifade diyoruz. Beşinciye bakalım. O hayallerinin peşinden gitti. Görüldüğü gibi sonunda istediği yere ulaştı. Gitti ve ulaştı. O, o zaman burada özetleyen veya sonuç bildiren ifade olabilir. Altıya bakalım. Sessizlik ona iyi geliyordu. Hatta, hatta ne var yine? Burada açıklayıcı hatta deyip devam ettirecek değil mi? Ya da destekleyecek bir ifade var. Yediye bakalım. Güneş ufukta kayboldu. Yalnız deyip cümlenin yönü değişiyor. Ama fakat ancak anlamlarında değil mi? Güneş ufukta kayboldu. A, yalnız ancak gökyüzü hala e, soluk bir turuncuyla kaplı vaziyette duruyor dediğimde burada düşüncenin yönünü değiştirmiş oluyorum. Düşlediği hayata adım atmıştı. Başka bir deyişle anlatıyor. Başka bir deyişle diyor. O zaman başka bir deyişle dediği yine özetleyecek veya sonuca bildirmesi gerekir. Mutluluğun çok uzak olduğunu sanıyordu. Oysa bakın oysa mutluluk çok e, mutluluk küçük şeylerde saklıydı. Burada da düşüncenin akışını değiştirmiş oldu. Düşüncenin yönünü değiştirdi. Ona bakalım. Yorgundu. Üstelik uykusuz geçen geceler onu daha da bitkin hale getirmişti. Yorgundu. Üstelik deyip ne yapıyor? Açıklayıcı ve destekleyici ifadelere yer veriyor. Evet gençler, şimdi hemen test kısmına geçiyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde boş bırakılan yere yay ayraçında verilen geçiş bağlantı ifadesi getirilemez diyor. Hadi bakalım hangisi getirilemez? Yolun sonunda onu bekleyen bir şey vardı. Nokta nokta. Belki de cevaplarını orada bulacaktı. Hatta cevaplarını orada, orada bulacaktı. Olur mu? Evet, bir şey vardı. Hatta cevaplarını orada bulacaktı. Ne yapıyor burada? Açıklayıcı ve destekleyici bir ifade var. O zaman burada doğrudur. Her şey yolundaymış gibi gülümsedi. Fakat ya da yalnız Evet, gözleri gerçeği fısıldıyordu. Burada da doğru, düşüncenin yönünü değiştirdiği için burada B'yi de kullanabiliriz. Yağmur sokakları temizliyordu. Nokta nokta üstelik diyor. Yağmur sokakları temizliyordu. Üstelik şehrin hüznü silinmiyordu. Hayır, yağmur sokakları temizliyordu. Fakat şehrin hüznü silinmiyordu. Yani burada düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade lazımdı. Üstelik nedir aslında? Açıklayıcı ve destekleyici bir ifadedir. Bundan dolayı C getirilemez. D'ye bakalım. Hayalleri için yeni her şeyi riske attı. Özetle ya kazanacak ya da her şeyini kaybedecek. Evet, özetleme ve sonuç bildiren ifade olduğu için burada doğru kullanılmıştır diyoruz. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulur diyor değerli öğrencilerim. Dikkat edelim lütfen. Hadi bir okuyalım. Günlerdir bu anı bekliyordu. Sonunda hayalini kurduğu yolculuğa çıkacak, geçmişi ardında bırakacaktı. Evet, buna rağmen ne var ki, oysa ki, çünkü bırakacaktı. Ne kadar ilerlerse ilerlesin hatıralar peşini bırakmıyordu. Şimdi burada bırakacaktı, bırakmıyordu. O zaman burada bir zıtlık, yani düşüncenin yönü değişmesi lazım. Buna rağmen ne var ki, oysa ki ifadeleri e, düşüncenin yönünü değiştirdiği için buraya getirilebilir. Ama çünkü açıklayıcı ve destekleyici bir ifadedir. Burada açıklayıcı, destekleyici bir ifade yok. Olumluya olumsuz gelmesi lazım. O zaman bozulması gerektiği için cevabım A çünkü oluyor. Evet gençler, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere anlam akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi saatlerce yürümüş, yorgunluktan neredeyse düşecek hale gelmişti. Nokta nokta durup dinlenmek istemiyordu. Şimdi bakın, düşecek hale gelmişti. Evet ama istemiyordu. Düşüncenin yönü değişmesi lazım. Doğru mu? Şimdi şöyle bakalım. Denizli gitti ancak lakin hatta. Evet, mükemmel. Şimdi devam ediyoruz. İstemiyordu. Sanki durursa düşüncelerine yakalanacakmış gibi hissediyordu. Nokta nokta aklına her gelen hatıra onu daha da ağırlaştırıyor. Ayaklarını, ayaklarını prangalara çeviriyordu. Üstelik, nitekim, çünkü ifadelerine bir bakalım. Şimdi teker teker getirelim. Sanki durursa düşüncelerine yakalanacakmış gibi hissediyordu. Üstelik aklına gelen her hatıra onu daha da ağırlaştırıyor. Çünkü bu olmaz, değil mi? Üstelik daha da ağırlaştırıyordu. Evet, üstelik daha mantıklı oldu. Ayağına prangaları çeviriyordu. Devam edelim. Yürümeye devam etti. Çünkü başka bir seçeneği yoktu. Evet, burada özetlemesi gereken bir ifade var. Özetlemesi gereken ifade sonuç olarak olduğu için cevabım B seçeneği oluyor. Evet gençler, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesine yer verilmiştir? Şimdi güneş ufukta ağır ağır kaybolmuş, bulutlar yavaşça dağılırken ardında solgun yıldızları bırakıyordu. Burada herhangi bir geçiş ve bağlantı ifadesi yok. Sokaklar bomboştu. Kaldırımlarda yankılanan rüzgarın hafif uğultusu, uzakta tek tük yanıp sönen sokak lambalarının titreten ışıkları vardı. Burada da yok, değil mi? Havanın serinliği tenine dokundukça içindeki yalnızlık derinleşiyor, zihninde geçmişin hatıraları usulca Burada da yok. Yine de bakın yine de deyip geçiş ve bağlantı ifadesi var değil mi? O zaman düşüncenin yönünü değiştirecek. O zaman cevabım Denizli oluyor. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren düşüncenin yönü değişmeye başlamıştır diyor. Şimdi düşüncenin yönünü değişmesi için düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadelerini yakalamamız lazım. Hayat bir yolculuğa benzer. Bir noktadan başlayıp nereye varacağını kestiremediğimiz bir sürecin ardından yine, e, yine bir noktada biter. Burada yoktur değil mi? Hangisinden itibaren diyor zaten. Bakalım, insanlar hep bir yere gitmek ister. Bir hedefe ulaşmayı, bir anlam bulmayı arzular. Burada da yok. Fakat diyor bakın. Fakat ama fakat lakin. Bunlar ne oluyor? Geçiş ve bağlantı ifadeleri evet düşüncenin yönünü değiştirdiği için cevabım C seçeneği oluyor. Bakmama, diğerine bakmama gerek bile yok. Evet gençler, altıncı soruya devam ediyoruz. Boş bırakılan yere aşağıdakiler hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulmaz diyor. Bakalım. Doğanın dilini anlamak her zaman kolay olmasa da insanı derinden etkileyen bir deneyimdir. Evet, sabahları kuşların cıvıltısı, güneşin doğuşu, rüzgarın esintisi insanı bir an için tüm dünya ile uyum içinde hissettirebilir. Nokta nokta ormanın derinliklerinde ağaçların arasında kaybolmak ya da şehrin gürültüsünden uzaklaşmak insanın ruhuna adeta bir ilaç gibi gelir. Doğa insanın içindeki huzursuzluğu alıp götürürken ona varlığını hatırlatır ve bazen bir adım geri atmak hayatı daha net görmeyi sağlar. Şimdi burada ne yapacağız bakalım. Şimdi bir zıtlık var mı ilk önce şuna bir bakalım. Buna rağmen ilk olarak şayet bir zıtlık söz konusu değil değil mi? Burada destekleyici bir ifade lazım bize. Özellikle getirilebilir. Neden? Bakın tüm dünya ile uyum içinde hissettirebilir. Özellikle ormanın derinliklerinde ağaçların arasında kaybolmak deyip devam ettiriyor. Mükemmel bir şekilde aktığı için cevabımız Denizli oluyor.